Cümleten selamünaleyküm. Aracımız Seat Leon 1.6 dizel. Aracımıza triger değişimi, devir daim değişimi yapıyoruz. Su kaçağımız vardı. Sökmeden önceki işlemlerini göstereyim size. Bu şekilde. Aracın aynı zamanda ön krank keçesini de değiştiriyoruz her trigerde. Yoksa ilerleyen günlerde buralardan yağ kaçırma oluyor. Çok hafiften başlamış. Biz bunların hepsinin önlemini alacağız. Seat Leon aracımızın işlemlerine devam ediyoruz. Trigerimizi, devir daimimizi söktük. Ön krank keçemizi de söktük. Buranın temizliklerini yapacağız. Devir daimimizde su kaçağı vardı. Buradan da hafiften yağ terlemeleri başlamış. Ön krank keçemizde değişimini yapıyoruz. Çıkan ön krank keçemiz, yeni krank keçemiz, orijinal triger setimiz, elektrikli devir daimli İNA Alman malı takıyoruz. Komple set olarak gergi bilyamız, saptırma bilyaları, gergi kütük ve kayış bilyası ve kayışımız, eski çıkan malzemelerimiz, civatalarına kadar hepsini yeniliyoruz. Çıkan devir daimimiz elektrikli ama kandırmalı, yan sanayi bir devir daim takılmış araca, daha önce su kaçırmış. Normal şartlarda şu şekilde kapak vardır. Aracın kışın ısınması için devir daimi kapatıp açar. Bu şekilde yaptırmayın. Orijinal sistemde kalın. Aracın çıkan triger seti, çatlaklar başlamış zaten. Aracımız 100 küsür binde. Motor kayışımızın hepsini yeniliyoruz. İşlemlerimize devam ediyoruz. Leon aracımızın triger kayış bölgesini topladık. Orijinal Alman İNA devir daimimiz. Gergi bilyalarımız hepsini taktık. Kitlemelerimizi yaptık. Aracımızı senteye aldık. Ön krank keçemizi de değiştik. Onun da montajını yaptık. Aracı toparlamaya geçiyoruz. Leon aracımızın işlemlerine devam ediyoruz. Disklerimizi torna ettik. Balatalarımızı değiştik. Sağlı sollu. Şimdi antifrizini koyup aracımızı çalıştıracağız. Seat Leon aracımızın işlemlerini bitirdik. Temizliğimizi yaptık. Tertemiz. Antifrizimizi koyduk. Etiketimizi astık. Araç sahibi ve araç satılırsa bundan sonraki sahibi takibini buradan yapacak. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler.